Değerli arkadaşlarım, bugün ülkemiz çok derin bir yönetim krizi yaşıyor. Son birkaç haftadır yasa dışı faaliyetlerin siyasetin merkezine oturduğuna dair iddialara tanık oluyoruz. Bakanları, siyasetçileri, bürokratları ve hatta kendilerini gazeteci diye tanıtıp şahsi çıkar peşinde koşanları da kapsayacak çerçevede vahim iddialar, ithamlar duyuyoruz her gün. Ülke gündemini işgal eden bu iddialardan, bu mafya, siyaset, bürokrasi üçgeninden ben ülkem adına utanç duyuyorum. Daha kötüsü tüm ülke bu iddialarla çalkalanıyor fakat tek bir savcı dahi bir süreç başlatamıyor. Şu hususun da özellikle altını çizmek istiyorum ki bugün karşı karşıya olduğumuz mesele sadece gündeme düşen bazı iddialardan ibaret de değil. Sorun ülkeyi yönetenlerin çarpık zihniyetinin ve bu kötü siyaset anlayışının varlığı aslında. Sorun hukuk devletinin katledilmiş olması. Sorun sivil toplumun, özgür basının ve ifade özgürlüğünün önemli bir ölçüde yok edilmiş olması. Sorun tarafsız ve bağımsız yargının neredeyse ortadan kaldırılmış olması. Bakın, tüm bu olanlar bir diğer vehameti daha ortaya koyuyor. Tüm bunlar bugünkü iktidarın halkımızın gerçek gündeminden tamamen uzaklaştığını gösteriyor. Bugün İzmir bir sanayi ilimiz ama aynı zamanda bir tarım ilimiz. Çiftçilerimiz kan ağlıyor. Hiç yaşanmayan olaylar yaşıyoruz. Traktörler haczediliyor bugün. Vatandaşlarımız pazarda yere düşen sebzeleri, meyveleri toplayıp evine götürüyor. Esnaf siftah yapamıyor. Hele hele kapanma döneminde sadra şifa destek de vermedikleri için esnafımız aç, bir ilaç ortada bırakılıyor. Emeklerimiz, sabit gelirlerimiz enflasyon karşısında, gerçek hayat pahalılığı karşısında her gün satın alma güçlerinin düştüğünü görüyorlar. Her gün yoksullaştığını görüyor insanlarımız. Bu ülkede artık yoksulluk intiharları var. Yoksulluk intiharı diye bir şey yoktu arkadaşlar bu ülkede. Böyle bir şey biz bilmezdik. Açlıktan, fakirlikten, yokluktan canına kıyan vatandaşımız yoktu bu ülkede. İlk defa bu hükümet maalesef bunları da gösteriyor. Ve geçenlerde bu iddiaların ortasındakilerden birisi de ne yaptı? Bu son ortaya saçılan iddiaların tam da ortasındaki, merkezindeki bir siyasetçi ne yaptı? Televizyon programına çıktı.
Anlatıyor, anlatıyor. Ya sen önce bir sorulanlara cevap versene. Bir sürü iddia var, onlara cevap versene. Yok, ne yapıyor? Konuyu hedefinden saptırıp başka kişilerin isimlerini telaffuz ediyor. Arada benim de adımı geçiriyor. Geçtiğimiz günkü televizyon programında. Bana da laf etti. Ne diyor? Kritik bir dönemde Ali Babacan diyor, vatandaşın işini, aşını, ekonomisini düşünüyor diyor. Ne yapacaktım? Sizin aklınız başka yerlerde olabilir. Sizin aklınız şahsi çıkar hesaplarında olabilir. Siyasi çıkar hesaplarında olabilir. Alaverede, dalaverede, kumpaslarda olabilir. Biz tabii ki vatandaşı düşüneceğiz. Ben o gün Başbakan Yardımcısıyım. Ekonominin koordinasyonundan sorumlu Başbakan Yardımcısıyım. Tabii ki ekonomiyi düşüneceğim. Tabii ki bu vatandaşımın refahını düşüneceğim. Aşını işini düşüneceğim. Atalarımız ne demiş? Kişi kendinden bilir işi. Devamını konuşmayalım. Siz herkesi kendiniz gibi şahsi ikbal peşinde koşanlardan görüyor olabilirsiniz. Biz öyle değiliz. Alnımız açık, başımız dik, zerre kadar korkumuz yok. İstediğiniz kadar iftira atın. İstediğiniz kadar karalayın. Bunların hiçbirisi tutmaz. Hiçbirisi işlemez. Bizim geçmişimizden zerre kadar bir şüphemiz olsa bu yola baş koymazdık. Siz kendinize bakın. Siz kendinize bakın. İktidarın büyük ortağının küçük ortağına mahkum olduğunu bilip küçük ortak üzerinden kendinize güç devşirip şurada bir süre daha, çok değil, birkaç gün daha bakanlık yapmak o kadar kıymetli bir şey değil ya. Nasılsa bu görevlerin hepsi bitiyor. Bu görevler bittikten sonra siz bu ülkenin vatandaşının karşısına mertçe çıkabiliyor musunuz? Alnınız ak, başı dik çıkabiliyor musunuz? Mesele budur. Siz bunları düşünün. Bırakın başka bir işleri. Ben her an, çalıştığım her dönem, bu ülke için hizmet ettiğim her dönem önce bu milletimi düşündüm ve milletimi düşünmeye de devam edeceğim. Deva Partisi kadroları olarak böyle çalışıyoruz. Biz yolsuzlukla mücadele, şeffaflık, imar rantları konusunu çalışıp da sunduğumuzda ne diyordu bize? Ya bunları yaparsak il başkanı, ilçe başkanı bulamayız diyordu. Bu basına da yansıdığı için burada tekrar etmekte bir yanlışlık görmüyorum. Bizim şu anda 81 ilde 81 tane il başkanımız görevinin başında. 973 ilçenin 600'ünde ilçe başkanımız görevinin başında.
Şu anda Deva Partisi'nde il başkanlığı olmanın, ilçe başkanlığı olmanın bir getirisi mi var? Yani hükümetin rantından, ülkeyi yönetmenin gücünden istifade etmek diye bir şey mi var? Tam tersine. Her türlü risk var. Bu işin maddi külfeti var, manevi külfeti var. Bizim bütün ilçe başkanlarımız, il başkanlarımız bizim böyle çalışıyor. Bu ülke için çalışıyor, bir vatan için çalışıyor. Biz nasıl bulduk? Ben Sayın Erdoğan'a soruyorum. İl başkanı, ilçe başkanı bulamam diyor. Biz nasıl bulduk? Dürüst ve işin ehli insanlarla çalışırsanız, kadronuzu rahat kurarsanız hiç korkmayın. Yanlış insanları etrafınıza toplarsanız o zaman dürüst adam bulamıyorum, dürüst adamlar benimle çalışmıyor diyebilirsiniz. Sonucu da budur, bugünkü iktidarın geldiği nokta budur. Tabii ki değerli arkadaşlar, her şeyden önce insan diyeceğiz. Çünkü biz şu anda ülkeyi yönetenler gibi ikbalimizi bir koltuğa bağlamış değiliz. Ben 13 yıl bakanlık yaptım. 13 dakikada masamı toplayıp ceketimi alıp çıkacakmış gibi çalıştım. Onu bir emanet olarak gördüm. Milletimin bir emaneti olarak gördüm. Ve öyle çalıştım. Böyle çalışarak da Cumhuriyet tarihinin en uzun süre bakan olarak bu ülkeye hizmet eden kişisi olmanın da şerefini yaşadım çok şükür. Ama her an bırakabilecekmiş gibi çalışmanız lazım. Her an rahat olmanız lazım. Eğer birileri oturdukları koltuklara yapışıyorsa arkadaşlar, bilin ki orada bir sorun var. Bilin ki problem var. Kalkmaya, bırakmaya demek ki korkuyorlar. Ya büyük menfaat var ya da kalktıkları zaman ortaya saçılacak bir sürü yanlışlıklar var. Onun için ısrarla, inatla koltuğa yapışanlar olduğunu görüyoruz bu ülkede. Değerli arkadaşlar, hani diyorlardı ya Ali Babacan ekonomiyi düşünüyordu diye. Onlar ne yaptı? Şimdi şu son dönemde ne yaptı? Esnafa destek paketi açıkladılar. En son paket 3.000 lira, 5.000 lira. O da alabilene. Şu anda bir asgari ücretli çalışanın işverene maliyeti 4200 lira arkadaşlar. Bir asgari ücretli çalışanın işverene maliyeti. Bir kişinin bir aylık maliyeti. Bunlar ne diyor? Biz bir defalık 3.000 lira, 5.000 lira destek vereceğiz. Bak işte esnafa desteğimiz bu. Kopmuşlar. Bu ülkenin gerçeklerini bilmiyorlar. Bu ülkenin çiftçisinin, esnafının yaşadığı sorunları bilmiyorlar. O 100 araçlı konvoylar, o 8 uçaklı yurt dışı seyahatleri, saraylar bunları milletten koparttı. Gelsinler şöyle İzmir'de ana caddelerde bir yürüsünler. Ben Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Şöyle biraz koruma sayısını azaltsın. Tamam, sıfırlamasın, azalsın. Şöyle bir İzmir'in ana caddesinde, kalabalık çarşılarında bir yürüsün. 10 dakika rica ediyorum, 10 dakika. Daha uzun süre değil. O 10 dakikada duyacakları, izleyecekleri zaten ülkenin özetini ona verecektir. Ama yapmıyor, yapamıyor. Başına gelecekleri biliyor.
Bir de üstelik çıkmış dün ne diyor? Bir muhalefet partisinin genel başkanına yapılan bir siyasi şiddeti destekliyor ve daha fazlasını teşvik ediyor. Dünkü açıklamalarını duydunuz mu arkadaşlar? Akıl alır gibi değil ya. Bir devletin varlık sebeplerinden en önemlisi vatandaşının güvenliğini sağlamaktır. O devletin başındaki kişinin, yani devlet başkanının, yani cumhurbaşkanının bir numaralı işi de tüm vatandaşlarının olduğu gibi siyasi partilerin genel başkanlarının da güvenliğini sağlamaktır. Güvenliğinden sorumlu olmaktır. Başına gelen iyi oldu diyor. Daha da fazlası olacak diyor. Böylesine artık gözleri körleşmiş. Böylesine bu ülkenin gerçeklerinden kopmuş. O iktidarı kaybetme korkusu iliklerine kadar işlemiş. Benim dünkü konuşmadan gördüğüm tablo bu. Artık Cumhurbaşkanlığı görevini falan neredeyse bir kenara bırakmış bir siyasi rakip olarak bu devlet gücünü kullanarak ben rakiplerimi nasıl yıldırırım, nasıl korkuturum bunun derdine düşmüş. Demek ki neymiş arkadaşlar? Artık bu iktidarın gitme zamanı hızla yaklaşıyor. Hızla yaklaşıyor.